Arkadaşlar merhaba. Yatılı Bölge Opet Karşısı Tadyaman Tantuni Çiğköfte'ye geldim. Orhan Ustacığım kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk. Şova başladım beni görür görmez.
Hemen.
Ne yapıyoruz?
Abi tantuni dürüm yapıyoruz.
Tantuni dürüm, tavuk tantuni.
Hı.
Evet.
Abi Mersin'deki lezzeti buraya getirdik.
Mersin buraya geldi değil mi?
Evet abim.
Oo, bol yağlı, biberli, enfes.
Her zaman abi. Bak abim.
Mersin'e gitmelerine gerek yok değil mi?
Abi yok, burada.
Burada.
Evet.
Süper.
Yaklaş abim. Şu lezzete bak abi.
Of, şahane.
Şu lezzete bak.
Harika.
Acılı mı olsun abi?
Acılı olsun.
Şöyle doldurdum abi.
Evet. Anca keser zaten.
Acı iyidir abi.
Acı candır.
Acıların çocuğuyuz abi.
<laughs> Orhancığım süpersin ya.
Abi Her zaman bol kepçe abi.
Bol kepçe.
Sekmez.
Çok iyi.
Şöyle abi.
Orhan Ustacığım.
Abi hani büküyorlar ya.
Evet.
Böyledir böyledir. Abi bu bükülmez. Bu atom.
Atom.
Bükülmez abi, içi dolu.
Doğru. Eline sağlık.
Şöyle abi, Eline sağlık abim. Afiyet olsun.